Kendimi sürekli başkalarıyla kıyaslıyorum ve onları çok kıskanıyorum. Böyle olunca da kendi hayatımı çok değersizleştiriyorum. Kendimi çok değersizleştiriyorum. Onlar çok iyi, ben çok kötüymüşüm gibi hissediyorum. Yetersiz de hissediyorum sonrasında. Bu insanların hayatı çok iyi, onlar çok başarılı ama ben yeterli olamadım, başarılı olamadım gibi hissediyorum. Bu da beni umutsuzluğa sürüklüyor, çaresizliğe sürüklüyor. Bu konuda ne yapabilirim? Bu bölümde bunu detaylıca konuşalım istiyorum ama bölüme geçmeden önce eğer beni tanıdığın ilk videomsa bu, hoş geldin. Ben Merve Başıbüyük, travma odaklı çalışan bir terapistim. Uzman klinik psikoloğum. Burada YouTube'da ve terapist koltuğu isimli podcast kanalımda içerikler üretiyorum. Ama eğer beni zaten tanıyorsan tekrar hoş geldin. Hadi gel bu konuyu detaylıca konuşalım. Kıskanmak kötüdür, kıskançlık kötüdür gibi bir e, toplumsal kodumuz var. Böyle bir inancımız var. Kıskançlık kötüdür ve eğer sen birini kıskanıyorsan, e, kıskanç biriysen bu kötü olduğun anlamına gelir. Mesela kıskançlıkla ilgili çoğunlukla e, birini kötülemek için kullanılır değil mi? Sen ne kadar kıskanç bir insansın, neden böyle kıskançsın, niye onu kıskanıyorsun, niye bunu kıskanıyorsun, o beni kıskanıyor, çok kötü birisi vesaire. Yani bu kelimenin içinde geçtiği konuşmalarda iyi bir anlam duymuyoruz biz e, çoğu zaman. Ben aslında bunun tam tersini söyleyeceğim. Kıskançlık iyidir, haset kötüdür. Çünkü ikisi arasında bir fark var. Kıskançlık yapıcı olabilecekken, haset yapıcı olabilecek bir şey değil. Bu ikisini öncelikle bir konuşalım, bir bakalım ne demek, birbirlerinden farkı ne. Sonra kıskançlık nasıl iyi olabilir bunu anlayalım istiyorum. Çünkü ben bu bölümde senin tahmin ettiğinin aksine kıskançlığı birazcık uygun bir şey olarak konumlandıracağım ve hatta belki de kıskanman için teşvik edeceğim seni. Hatta belki başkalarıyla kendini kıyaslaman öyle çok kötü bir şey de olmayabilir. Kıskançlık ve haset arasında şöyle önemli bir fark var. Hasette kıskançlıkta olmayan şöyle bir inanış var. Bende olmayan bir şeyi sende görüyorum. Benim istediğim bir şeye senin sahip olduğunu görüyorum. Ve senin de elinden gitmesini istiyorum. Senin de onun ona sahip olamamanı istiyorum. Ben e, iyi bir ilişkiye sahip olamadım ya, başkaları da olmasın ve e, elimden gelirse yapabileceksem e, bu ilişkinin bozulması için elimden geleni yapabilirim var hasette. Sen bir şeye sahipsin ya, e, atıyorum ben senin saçlarını çok beğeniyorum ve kendi saçlarımı beğenmiyorum. O saçlarının kötü olması için elimden geleni yapabilirim ya da o saçların kötü olduğunda bundan bir haz alırım, bundan bir... Keyif alırım var. Hasette tam olarak bu var. Hasetin aslında birazcık daha dinamiklerine değinebiliriz. Yani kim haset duyar? Ne zamanlar haset duyarız? Ne zamanlar kıskançlık olur? E, ama ona geçmeden önce bir de kıskançlığı tanımlayayım istiyorum. Kıskançlıktaysa bunun belki de tam tersi şöyle bir ışık var aslında. Ben sende olan bir şeyi görüyorum, bende olmayan ve aslında bende potansiyeli olan bir şey görüyorum. Mesela ben senin iyi bir ilişkin olduğunu görüyorum ve imrendiğimi, kıskandığımı fark ediyorum. Yani kendi içime dönüyorum. Diyorum ki keşke benim de böyle bir ilişkim olsa. Yani senin sahip olduğuna zarar vermek ya da onun elinden gitmesine dair bir ihtiyacım, isteğim yok. Senin elinden gitmesi ya da senin başına kötülük gelmesi istememekle birlikte aslında birazcık benim ihtiyacımı da söylüyor kıskançlık. Çünkü kıskançlık bir duygu, bu arada haset değil. Kıskançlık her duygu gibi doğal ve insani bir duygu. Onu bastırmaya çalışmamamız ve onu böyle kötü etiketlememiz gerekiyor bana kalırsa. Çünkü çok yapıcı bir şey de olabilir. Benim bir ihtiyacımı söylüyor ya, o ihtiyacıma dönüp bakmamı ve o ihtiyacımı karşılamamı aslında bana söylüyor. Yani dediğim gibi ben birinin çok güzel saçları olduğunu görüyorum. Bakımlı görünüyor saçlar ama belki ben saçlarıma hiç bakım yapamıyorum. Bu bana bunu söylüyor olabilir. Benim de aslında böyle bir ihtiyacım olduğunu, saçıma bakım yap yapma ihtiyacım olduğunu söylüyor olabilir bana. Ya da diyelim ki ben birinin çok yetenekli olduğunu görüyorum bir işte. O kadar yetenekli ve o kadar güzel işler yapıyor ki. Bu bana kendi içimde olan yeteneklerimin farkına varma ve o yeteneklerimle bir şeyler yapmamı söylüyor olabilir. Bana diyordur ki belki bak sen de aslında bunu çok iyi yapabilirsin. Bu kıskançlık duygusu belki kendi içimde bana şunları söylüyordur. Benim de aslında yeteneklerim var. Benim de hep yapmak istediğim şeyler var. Başarılı olduğumu bildiğim şeyler var. Ama hiçbir zaman onları yapmak için bir fırsatım olmadı. Kendi potansiyelimi gerçekleştirme bir fırsatım olmadı. Onun için bir adım atmadım o bunu söyler. Yani biz rastgele bir şeyi kıskanmayız birinde. Bizim içimizde ufacık da olsa bir tohumu olan, bizim için bir anlamı olan şeyi kıskanırız. Yani benim bir kameralara ilgim yoksa birinin çok özel bir kameraya sahip olmasını kıskanmayabilirim. Arabalara özel bilgim bir yoksa birinin sahip olduğu araba beni bu kadar umursamayabilir. Ama birinin iyi ve güzel bir ailesi varsa, kendine güzel bir aile kurmuşsa ve benim öyle bir ailem yoksa ve benim buna ihtiyacım varsa belki bunu hatırlatıyor olabilir bana. Benim önemsediğim şeyleri hatırlatır. Ama bir başkası aile kurmayı hiç düşünmüyordur. Belki evlenmeyi, çocuk yapmayı hiç düşünmüyordur ya da hayvan edinmeyi düşünmüyordur evcil bir hayvan. O zaman o iyi bir aile kurmuş biri için sevinebilir ama Kıskanmayabilir. Arada böyle bir önemli fark var. O yüzden de kıskandığın şeylere çok dikkat etmen gerektiğini düşünüyorum. Kıskançlığı bastırmak yerine fark etmen gerektiğini düşünüyorum. Ben birinde bir şey kıskandım. Hmm, bu benimle ilgili neyi söylüyor olabilir? Benim hayatımda belki eksik kalmış neyi onarmamı, nereye dönüp bakmamı söylüyor olabilir. Benim hangi ihtiyacımı karşılamam gerektiğini bana söylüyor olabilir. Eğer ben bunu yaparsam ve karşıdaki kişinin de sahip olduğu şeyi onore edebilirsem o zaman bu çok çok ama çok daha iyileştirici bir yere gidebiliyor. Yani şunun gibi saçların ne kadar güzelmiş. Ben de saçlarımın bu kadar bakımlı görünmesini istiyorum. Sen neler yapıyorsun? Ben de bunun için ne yapabilirim? Öğrenmek isterim. Bunu söylediğimde zaten karşı taraftan olumlu bir cevap alma ihtimalim yüksek. Bunu hani olumlu bir cevap almasam bile hadi onu onu bir kenara bırakalım. Ben bir yol açmış oluyorum kendime. Diyorum ki, Aa, evet bir dakika ben de buna sahip olabilirim. Bu yapıcı, çok yapıcı bir şey. Bana bir umut veriyor. O umutsuzluktan beni umuda geçiriyor aslında. Ama şöyle önemli bir çizgi olduğunu düşünüyorum. Birincisi haset değilse bu yani haset olmadığından emin olmak var. Bu benim hissettiğim şey kıskançlık. Başkasıyla kendimi kıyaslıyorum ya bak onda var bende yok diyorum. O yüzden de kendimi yetersiz ediyorum. Bu noktada birincisi eğer bu haset değilse fark etmem gereken şey o olacak. Ben yetersiz değilim belki de şu anda bir ihtiyacımı karşılamıyor olabilirim. Yani bu benim yetersiz olduğum anlamına gelmeyebilir de benim bir ihtiyacımı bana söylüyor olabilir. Hatta daha da önemlisi benim içimde olan belki de fark etmediğim bir şeyi söylüyor olabilir. Dediğim gibi ben birinin ayakkabısını çok beğendim ya da bir sürü insanın ayakkabılarını beğenmeye başladığımı fark ettim. Bir dakika ya, ben kendime çok fazla ayakkabı alıyor muyum? Ee, yoksa ben ayakkabı almayı önceliklendirmiyor muyum? Ama belki de benim ayakkabı e, almak için bir şeyim var, hevesim var belki benim ayakkabıları, ayakkabıları seviyorum belki de. Bunu fark edeceğim. Daha önce hiç farkına varmadığım bir şey fark etmiş olacağım. Ben diyelim ki fiziksel olarak e, egzersiz yapabilen ya da bir sporu hayatına adapte edebilmiş insanları çok kıskanıyorum, onlara çok imreniyorum. Böyle hayranlıkla bakıyorum ya ne kadar güzel şeyler yapıyorlar. Bir tanesi hayatının içerisinde koşuyu dahil etmiş, hep koşuyor. Onu çok kıskanıyorum. Keşke ben de bunu yapabilsem. Ben hayatımda hiç koştum mu? Belki benim koşuya karşı bir ilgim var, bir becerim var. Başka türlü sporlar yaptım mı? Mutlaka ama mutlaka buna dair içinde bir şey olduğuna inanıyorum. Eğer birine birinde gördüğün bir şeyi kıskanıyorsan, imreniyorsan, sende de olmasını istiyorsan tam bu noktada yani onlarla kendini kıyasladığın noktada kendi içine dönüp yetersiz hissetmek ve daha da aslında dibe düşmek yerine aksini yapabilirsin. Böyle bir açıdan baktığında da birileriyle kendini kıyaslamak bence o kadar da kötü bir şey olmayabilir. Ama eğer kıyas sonrası bir haset varsa o zaman çok da iyi bir yer olmayabilir. Çünkü hasetin çok fazla iyileştiren, dönüştüren, iyiye doğru dönüştüren bir yanı yok. Kıskançlık da hem bana iyi gelebilir, hem benim ilişkime iyi gelebilir. Dediğim gibi birine söyleyebilirim belki hani çok takdir ediyorum, çok da imreniyorum, ben de istiyorum ama yapamıyorum henüz hayatımın bu kısmında. Dediğimde karşımdaki kişi de buna dair bir şeyler belki yapmaya çalışırsa ilişkimiz daha güçlenebilir. Bunu bu arada arkadaşlıklar konusunda da inceledim, konuştum. Arkadaşlıklarla ilgili çektiğim videoda kıskanan arkadaş sen olmak isteyen arkadaş senin yaptıklarını yapan arkadaş sorularını sormuştunuz bana. Orada daha detaylı konuştum. Belki onu izlemek isteyebilirsin. Birazcık daha hasete bakacak olursak, orada kıskançlıktan farklı olarak yıkıcı olarak şunlar var. Birincisi, ben kendime değil, karşıdakine odaklanmış oluyorum ben haset e, duyduğum zaman. Onun elindekini almak için ne yapabilirim? Bununla meşgul olmaya başlıyorum. Onun elindeki gitmiş mi? Bunu öğrenmeye çalışıyorum sürekli. Belki işte e, Instagram'a giriyorum, sürekli profiline bakıyorum eğer çok tanıdığım biri değilse. Eğer hayatımda olan biri ise sürekli onu soruyorum, e, o konuyu ne yaptığını soruyorum, gözlemliyorum değil mi? Yani ona odaklıyım ve bu bana hiç fayda sağlayan bir şey değil ve haset sahibi olduğunda e, bunun yıkıcı etkileri ilişkimize de yansır. E, ben farkında olmadan e, negatif şeyler söylemeye başlarım ona belki o kıskandığım şeyle ilgili ve karşıdaki kişi bunu mutlaka ama mutlaka sezer. Bunu sezdikten sonra güveni kaybolur size ve kaybolduktan sonra da aslında ilişkiniz bozulmaya başlar. Sen kendine olan saygını da kaybedersin. Çünkü birinin hayatıyla meşgul olmak, birinin hayatıyla ilgili yıkıcı bir şeylere aktif bir şekilde çaba göstermek senin iyi hissedebileceğin bir şey değildir. Sana kendinle ilgili güven veren bir şey değildir. Çünkü günün sonunda o insanın sahip olduğu şey elinden gittiğinde uzun vadede bunun senin için hiçbir yararı yok. Belki kısa vadede bundan bir haz duyacaksın, bu seni mutlu edecek ama uzun vadede sen yine hayatında o eksik olan şeyle eksikliğiyle devam edeceksin ya hayatına döneceksin de öyle devam edeceksin. Diyelim ki ben birinin ailesi olmasından dolayı çok kıskancım ve onun ailesi yıkıldı diyelim ki yuvası yıkıldı ve ben bundan içten içe bir haz duydum. Sonrasında ben kendi evime yine yalnız döneceğim ve yine o yalnızlıkla baş başa kalacağım. O yalnızlığa dair bir çözüm yolu göstermedi ki benim bu hasetim. Dolayısıyla ben hatta kendimden daha da kopmuş ve uzaklaşmış olacağım. Sadece onun hayatına odaklandığım için. Onun hayatına odaklanacağım yerde, Instagram'da onu stalklayıp onun neler yaptığını öğrenmeye çalışacağım yerde, bunun için aktif bir çaba göstereceğim yerde, bunun hepsini kendi hayatıma aktarsam ve bende eksik olan yer için Ufak ufak çalışmaya başlasam zaten bir süre sonra o kişinin elinde olanlarla ilgilenmediğimi fark edeceğim. Artık o kadar umurumda olmayacak. Onun da iyi bir hayatı varmış, ailesi varmış, Ben de olmayan bir şey varmış. O kadar ilgilenmeyeceğim. Bu arada bu haset konusu birazcık aslında şuralara dayanıyor. İçimde çok derinlerde bir yerde belki bunu hak etmediğimi düşünüyor olabilirim zaten. Yani onun iyi bir ailesi var ve ben hiçbir zaman iyi bir aileye sahip olamayacağımı düşünüyorum ama sahip olamamaktan da öte çok derin bir kendime yönelttiğim e, suçlama, aşağılama, kendime değil mi çok acımasızca eleştirme, kendimi küçük görme durumu yaşıyorsam ben o zaman haset duymaya başlayabiliyorum birazcık. Ve bu çok acı verici bir şey ve ben bu acıyla her gün baş ettiğimde yani kendi içimde aslında bu çok acı verici bir şey. E sürekli bununla baş, baş başa kalmak yerine de başkasının hayatıyla ilgilenip onlar için özel bir çaba gösteriyor olabilirim. Ve bu birazcık da aslında benim o içimdeki acıyı yatıştırma biçimim oluyor. Onun da elinde yok. Oh ben burada yalnız değilim. Tek başıma yalnız değilim. Onun da hayatında bir şeyler kötü gidiyor gibi. Bazen şöyle olur. E, pasif agresif kişilerde bu çok daha fazla olur. Diyelim ki benim canım yandı. Ben de bir şekilde onun canını yakmaya çalışırım ama bunu açık açık gösteremem. Şimdi ben onun canını yaktığımda kısa vadede e, içime bir su serpilebilir. Oh iyi oldu diyebilirim ama uzun vadede benim canım yanmaya devam ediyor olabilir. Dediğim gibi bu benim yaramı iyileştirmiyor. Haset benim acımı dindirmiyor uzun vadede. Bunu fark etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de benim perspektifim hasette benim perspektifim hep Kötüye doğru oluyor ya yani onun elindeki gitsin, o acı çeksin, bu mutsuz olsun, onun saçları dökülsün, e, bunun işte başarısı yerle bir olsun. Bunları yaptım da bütün odağım bu olumsuzluklarda oluyor. Aslında bu içimdeki e, hissettiğim olumsuzluğun da belki bir yansıması, onu bir dışa vurma biçimi ama bu kadar olumsuzluğa odaklanmışken benim iyi bir hayat yaşamam iyi hissetmem çok da mümkün değil. Yani aslında daha genel bir çerçeveden kendini başkalarıyla kıyaslamaya baktığımızda iyi de olabilir, iyi bir şey de olabilir kendini başkalarıyla kıyaslamak. Çünkü ilham da alabilirim o kişilerden. Ama bunun tam tersi bir şekilde kötü bir şey de olabilir kendini başkalarıyla kıyaslamak. Kıyaslamanın kötü olan yanlarından bir tanesi de aslında o kişilerle yarış içerisine girmek. Eğer o kişilerle ben yarış içerisine girmiyorsam bu gayet güzel bir şey. Ama onlarla yarış içerisine giriyorsam yani ben artık e, sahip olmadığım şeyleri sahipmişim gibi gösterme çabasına giriyorsam onlarla bir arada bulunduğum zamanda belki de onların söylediği her şeyi tamam demek ki öyle diyerek düşünerek onun bana karşı bir hamle yaptığını düşünmeye başladıysam yani belki karşıdaki kişinin hiç haberi bile yok. Belki karşıdaki kişi bu arada benim hayatımda bile olmayabilir ama ben kendi içimde onunla bir Kıyasa ve yarışa girmiş olabilirim. E, bu e, çok da iyi bir yere götürmez. Benimle ilgili ne söylüyor? Buna bakmak önemli olabilir. Merak ediyorum kıskançlık, e, kıyaslamak, e, hayatında başkalarını ve kendini kıyaslamak senin için nasıl bir yerde? Hayatında nasıl bir etkisi var? Ben şimdilik burada duracağım ama yorumlarda buluşalım istiyorum. Lütfen ben bunları anlatırken aklından ve kalbinden neler geçti benimle paylaş. Çünkü yorumlar kısmı aslında bizim buluştuğumuz kısım oluyor. Son olarak eğer benden daha fazla şey dinlemek istersen Terapist Koltuğu isimli podcast kanalımdan da beni dinleyebilirsin. Orada da farklı konuları anlatıyorum ama buna çok benzer içerikler. Eğer bunlar hoşuna gidiyorsa onlar da hoşuna gidecektir. Spotify gibi birçok podcast mecrasından ulaşabilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak.